Herkese merhabalar. L G S tarzı sorularımıza devam ediyoruz. Bugün konumuz katı basıncı. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi özdeş küpler kullanılarak katı basıncı ile ilgili aşağıdaki etkinlik yapılacaktır. Bunun için masanın üzerine bir adet küp konularak etkinliğe başlanacak. Her bir basamak için verilen talimatlar yerine getirilecektir. Tamam. Şimdi hangi basamakta hata yapılmıştır? Bize bunu soruyor aslında. Bunu bulmak için teker teker inceleyelim basamakları. Şimdi birinci basamakta zemine uygulanan basıncı iki katına çıkarın diyor. Şimdi bizim katı basıncımız neydi? P eşittir G bölü S. Yani basıncımız e, kuvvet ve yüzey alanına bağlıydı. Biz kuvvetimizi arttırdığımız zaman basıncımızı arttırmış oluyoruz. Yüzey alanını arttırdığımız zaman basıncımızı azaltmış oluyoruz. O zaman bakalım neler olacak. Şimdi iki katına çıkartın diyor. O zaman bizim iki katına çıkartmamız için basıncı ağırlığımızı arttırmamız lazım, değil mi? Diyelim ki bizim bu küplerimizin her bir ağırlığı G olsun ve yüzey alanları da S olsun. O zaman buradan iki G bölü S gelmeyecek mi? Çünkü toplam ağırlık, toplam kuvvetimiz iki G iken yüzey alanımız S. Yani G bölü S'ye P dersek iki G bölü S'ye iki P demek zorundayız. Yani P'den iki P'ye bir e, iki katlık artış söz konusu. Yani birinci basamak oldu. <clears throat> İkinci basamağa bakalım. Zemine uygulanan basıncın bir önceki basamak ile aynı kalmasını sağlayın. Şimdi düzgün cisimlerde ekleme yaparken basıncımız sabit kalıyor. Ama bunu gözlemlemek istiyorsak da hemen şunu yapabiliriz. Her bir küpe G demiştik. Yüzey alanlarına da S demiştik. Şimdi dört G bölü iki S'den de iki dördü sadeleştirecek. Buradan yine iki P gelecek değil mi? Bak, basınç değişti mi? Değişmedi. Yani ikinci basamak oldu. Üçüncü basamakta ne olacak? Bir önceki basamağa göre iki katına çıkartın diyor. E peki bakalım. Şimdi hepsine G dersek burada toplamda kaç G olacak? sekiz G olacak mı? Olacak. Yüzey alanına da S S demiştik. Yani iki S var. E sekiz G bölü iki S'ten cevabımız dört P çıkacak. E peki iki katına çıkartmış mıyız? Çıkartmışız. E gelelim dördüncü basamağa. Üçüncü basamakta oldu. Zemine uygulanan basıncı bir önceki basamağa göre yarıya düşürün diyor. Şimdi düzgün cisim eklediğimizde basınç değişmiyorsa o zaman çıkarttığımızda da basınç değişmeyecektir. Ama yine de kontrol etmek istiyoruz. G, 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 dört G bölü yüzey alanımız S. S dediğimizde dört P'dir. Bak basınç değişmedi. E ne diyecek? Burada yarıya düşürün diyor. O zaman cevabımız dördüncü basamak olmaz mı? Olur. D şıkkıdır. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.